Merhaba, merhaba arkadaşlar. Bugün komik hayvan videosu izleyeceğiz. Hem de çok komik. İzliyoruz şu an. Başlatıyorum. Başlattım. Bu çok komik. Bu arada kanala abone olmayı unutmayın ve beğenmeyi unutmayın ve yorum atmayı unutmayın ve kanala abone olun. Bu gerçek miydi?
Bu video biraz komik ama çok değil. Bana göre çok hoşuma gitti. Şaştım kaldım dondum yani. Ne yapıyor bu ya? Öpüyor mu gagalıyor mu? Kaşıyor ya. Kaşıma yoksa daha kötü olur. Tabi buldun suyu içiyor. Bulamayınca nasıl da ıngır ıngır ağlıyorsun. Bayağı komik. Şaştım kaldım dondum yani. Evet arkadaşlar, bugünlük video bu kadardı ve öbür videomu da izlemeyi unutmayın ve kanala beğendiğim kanallar var. Utku Özkardeş diye bir kanal var. Bir de Minercapo diye bir kanal var. Onları da beğenmeyi unutmayın. Yorum atmayı unutmayın. Beğenmeyi unutmayın. Kanallara abone olun. Ee, bugünlük bu, bu video yeterli. Kapatıyorum. Güle güle. Bay bay.